Akasya ağaçları söyledi önce. Delice kuşlarından yapraklarıyla. Irmak boylarında birer tanrı ıslığı. Yılkılık istasyonlar, kamışların duası. Sabah ezanları söyledi, çalgıcı kahveleri. Gözleri bütün dillerde merhametin gökyüzü. Köpekler söyledi, sokakların ıssız çanıyla. İncinmenin ebruli ipini geçirerek canından, kirpikleri avuçlarında birer kandil ölüsü. Çay bardaklarında soğumuş ihtiyarlar söyledi. Eşikleri hayıf terazisi evler, deniz turnaları, balıkçı rüyaları. Arasta'nın rüzgarsız dükkanları söyledi. Çerçevesi can çekişen zaman eskileri. Değirmenler, okul kapıları, paslı pulluklar. Emekleri yüzlerinde soğumuş hayal. Uyku diye ikinci yoksulluğu uyuyan ustalarından yapılmış çıraklar söyledi. Dünyanın bütün aşklarını toplamış, güneş filizi parmaklarına. İki çocuk söyledi, günahlardan taşarak. Yaşamayı kimse bağışlamaz bize. Biz onu ölümün ana rahminden, aşka dönmüş bir beden arzusuyla, harf harf yaratarak çeker alırız. Ömür hanım, ışık hecem, mihrap sırrım. Gökyüzünün mavi kanını doldurup ağzıma, gecesi gündüzden yüce bir zamanda. Buydu boynundan topuklarına yazdığım.